Bugün e, Türkiye'ye ilk resmi ziyaretimi gerçekleştireceğim.
Başbakan Ömer Kalyoncu ilk yurt dışı ziyaretini bu akşam Türkiye Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun davetiyle Ankara'ya yapıyor.
Daha önce suyun e, açılış törenine katılmıştım ama bugün e, Türkiye'ye ilk resmi ziyaretimi gerçekleştireceğim. Daha önce suyun e, açılış törenine katılmıştım ama o farklı bir ziyaretti. E, hükümet kurulduğundan bu yana biliyorsunuz e, Türkiye'deki seçimler, ardından su sorunuyla ilgili tartışmalar bu ziyaretin gerçekleşme, gerçekleşmesini geciktirdi. E, beraberimde üç de bakan gidiyor e, ve suyla ilgili protokolün devletler arası, hükümetler arası protokolün orada imzalanması söz konusu olacak. Şimdi tabii ülkemizi ilgilendiren e, su gibi önemli bir sorunun yanında bir de güvenlik sorunu var.
Su temini ve yönetimine ilişkin hükümetler arası anlaşmaya imza atmak üzere Ankara'ya gidecek olan Başbakan Kalyoncu'ya üç de bakan eşlik edecek.
E, son zamanlarda e, bu konuyla ilgili biliyorsunuz hükümet bakanlar
Türk Hava Yolları'nın Ercan'dan saat yirmi bir otuzda kalkacak uçağıyla Ankara Esenboğa Havalimanı'na gidecek olan Başbakan Kalyoncu'yla birlikte Dışişleri Bakanı Emine Çolak, Bayındırlık Çevre ve Kültür Bakanı Kutlu Evren, Tarım Doğal Kaynaklar ve Gıda Bakanı Erkut Şahali, Başbakanlık Müsteşarı Ömer Aydın Köseoğlu ve Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Erhan Erçin de Ankara temaslarına katılacak.
eski kısımlarımızda yasaları tamamlamak üzere hareket yirmi güvenlik endişesi polis eksik yapılarımız biliyorsunuz işte bilişim sistemi yasası, güvenlik sistemi gerçekleşti.
Ankara temaslarına yarın saat on birde Anıtkabir'i ziyaret ve Atatürk'ün mozolesine çelenk koyarak başlayacak olan Başbakan Kalyoncu, daha sonra Çankaya'daki Türkiye Başbakanlık binasında resmi karşılama töreniyle karşılanacak.
Bunun yanında telekomünikasyon bölümünde yapılan kişinin tamamlanması yasası insan özgürlüklerine mani olmaksızın yapılması gerekiyor.
Türkiye Başbakanı Ahmet Davutoğlu'yla baş başa görüşmesinin ardından suyla ilgili anlaşma imzalanacak ve ardından basın toplantısı düzenlenecek.
Teklifli var. Bununla ilgili teklif yapılan e,
Başbakan Kalyoncu ve heyeti yarın gece yurda dönecek.
ama altını çiz.